Ben de duamı yap git.
Neyse yalan atıyorsun.
Vallahi.
Necip kel olmuş.
Hocam bak bu adam seni dövdü hocam.
Yakında kel olacak.
Hocam kel olan budur ben değilim.
Hocam.
Allah.
Necip hocam.
Ay bu eskide bana demedi odada dedi sana para vereceğiz.
Ya zaten Evet. Evet doğru.
Beni dövdüler hani sen kendi de gördün.
Evet doğru.
Hani ben sana getirdim sana gösterdim sen dedin Necip onlar sana karşıyla.
Evet doğru.
Onları da Allah'a sen dedi bırak demedi.
Evet Allahu aleyh.
Hayır buradaki milletlerde de dedi, dedi Necip bunlara inanma o adamlara. Dedi babaları ölmüş gelmez seni de dövüyle burada.
Necip hocam. Necip hocam.
Hani ben sana dedim babaları da ölmüş sen ben sen
Necip hocam.
Evet.
Necip hocam.
dedim valla sen af. Necip onlara fazla bakma.
Evet.
Hocam.
Doğru diyorsun.
Hayır herci doğru diyor bana.
Hocam hocam. Necip hocam.
Ya rengi de açıldı bak alacak.
Allah seni
Necip hocam.
Sana okuduğu her rengi açıldı.
Necip.
Hayır heyecanlandı.
Hmm.
Al al al.
Hmm.
Ben ona iki sır diyeceğim, ikisi kalkın ben ona iki sır diyeceğim. Hayır bugün kabul olacak daha bu duası.
Kalkın. Kalkın.
Bir kalkın.
Hocam seni, seni döven adam burada.
Kalkın ya.
Hayır bir kalkın ben ona bir şey diyeceğim. O benim akrabamdır sana ne?
Kalkın kalk kalk. Kalkın ya.
O benim akrabamdır.
Kalkın.
Sen, sen nerede abindir?
Hayır benim dayımın akrabasıdır.
Ya kalkın gidin ya.
Aa demişim ona da. Sana demedim parladı.
Hayret bir şey ya.
Aa bak parladı yüzün de parladı.
Ha vallahi Allah razı olsun senden inşallah.
Hayır buna işe gelince sana iyi bak yine işe gelmeyince bakmıyorlar.
Ha vallahi öyledir. Ben biliyorum.
Hayır diyor yüzlerinde bellidir.
E, Yüzden belli. Meymene suratlı bunlar ya.
Evet.
Vallahi meymene suratlı.
Vallahi sen bugünlerde bir araba alacaksın.
Ne yapacağım?
Araba siyah bir araba.
Siyah araba alacağım.
Evet senin yüzünde eskide görmüştüm.
E ben size...
Asabra xodi sete hat.
Hay Allah senden razı olsun.
Ana bak yine savi tecrübe deme savi de vebi.
Ay maşallah hocam.
Hayır.
Gel seni bir öpeyim.
Senle ana bugünlerde dövüşüyorsunuz. Ana demiş demiş gel benimle sen bir- burada bir şeyler yapacağız. Benimle sen gideceğiz hacca da benimle sen demiş.
Ay maşallah evet doğrudur.
Aynı demiş odada demiş ana.
Doğrudur. Hı hı.
Sen oda, onun için de iki kere ağlamışsın. Bir kere de derdin var ya bak rengin açıldı. Ana ne sırt çavide de hat.
Allah razı olsun. Vay bir çok tay koy hoca valla.
Yürü bereket eder.
İnşallah.
Yedi mis gibi gece bunlara da gitmez olur mu? Sen bunlardan dört bilezik bilezik.
Tamam hocam.
Valla o kadar. Acaba ne bileyim ben geldim parladım bak sapsarı oldu.
Tamam hocam. Ne ne? Vallahi zabaş.
Anne bak sapsarı oldu.
E, doğru diyorsun.
Ha böyle oldu kendine de. Hadi heyecanlandı bu akşam.
Hocam bir dua da bana okusana hocam.
Hay bak parladı bak adam nasıl oldu.
Ya karışmayın ya.
Maşallah, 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 maşallah.
Hayır açıldı o.
Necip hocam yarın geliyor musun?
Nereye? Hani burası artık kapanır.
Ha bura kapanıyor.